Herkese selamlar, yeni bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Galatasaray-Trabzon derbisi bitti. Tahminimiz gibi olmadı. Yani şöyle tahminimiz gibi olmadı. Emrah bol gollü bir beraberlik beklerken ben 1-0 Galatasaray alır demiştim. Bol gollü olmadı ama Emrah'ın tahmini <laughs> yine de tutmuş oldu. Berabere bitti maç. Trabzon çok iyi bir maç çıkardı. Ne diyorsun?
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle ilk yarı gayet Galatasaray karşısında gayet iyi top oynadı ve Galatasaray'ın Trabzon'a baskı kurmasını engelledi. Özellikle Onana'nın Onuachu'ya attığı uzun toplarla bunu başardılar. Ekstra beklemediğim şey şuydu. Geriden oyun kurmada Trabzon çok iyiydi yani. Çok iyi tek paslarla çok iyi çıktılar.
Evet.
O yüzden yani ben Trabzon'u gerçekten beğendim ya.
Top çalması da çok iyiydi Galatasaray'dan.
Evet.
Çok iyi top çaldı.
Geri topları çabuk kazandılar, evet.
Galatasaray isabetli pas ilk yarıda özellikle bulmakta zorlandı. Biraz böyle panikle oynarmış gibiydi. İkinci yarıda özellikle 60. dakikadan sonra Galatasaray çok fazla bastırdı ama golü bulamadı.
Evet.
Gerçi 2 tane ofsayt nedeniyle sayılmayan gol var.
Onlar da offside'dı ama.
Aynen ofsayt. Direkten dönen toplar var.
Evet. Yani normal bir derbiden bekleyeceğimiz kalitede bir oyun muydu? Değildi. Ama yani Galatasaray kendi gücünü bence ortaya koyamadı. Yani özellikle baskı konusunda. Hani
Özellikle ilk yarıda.
dün konuştuğumuz konuda baskıyı çok iyi baskı yapıyor dedik ama Trabzon buna izin vermedi.
Olmadı.
Galatasaray da bunu yapamadı. Bir yorgunluk vardı sanki Galatasaray'ın üstünde. Ben öyle gördüm yani. O gücü şeyi yoktu. Belki de hafta içi oynanacak Şampiyonlar Ligi maçı için kendini saklamıştı.
Olabilir. Barış Alper çok istekliydi. Osimhen yine her zamanki gibi çok istekliydi. Torreira da iyi oynadı yani. Gerçi gereksiz bazı uzaktan <laughs> şutları vardı. Hani onun yerine pas verse belki gol bulabilirdi Galatasaray ama olmadı. Zubkov'un çok iyi bir pozisyonu vardı.
Evet, direkten dönen.
Torreira'yı falan böyle çok güzel geçip <laughs> ama direkten döndü top neyse ki benim adıma <laughs> şanslı bir andı.
Pazara gönderdi. Pazara gönderdi vallahi.
Onun dışında aslında futbol keyfi olarak Trabzonspor güzel bir maç izletti bize diye düşünüyorum.
Ya umut verdi. Umut verdi Trabzon. Yani bir Trabzonlu maçı izlese bence üzülmez yani. Çünkü dediğim gibi arkadan çok iyi toplarla çıktılar. Tek pasları çok iyi yaptılar. Galatasaray baskı kuracak gibi oluyor. Yani oraya yöneliyor. Tak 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 tek toplar. Hemen çıktılar oradan. Yani ben beğendim ya Trabzon'u. Sadece Trabzon'dan ben yani bir Beşiktaşlı olarak Muçi'yi beğenmedim abi.
Evet. <clears throat> <laughs> Yani top Muçi'ye geldiğinde neyse ki
Muçi ağırlaştırdı oyunu ya. Muçi ağırlaştırdı oyunu. Gerçekten ağırlaştırdı. Bak diğer adamlar çok hızlı tek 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 gidiyordu ama Muçi oyunu ağırlaştırdı bence.
bir de mesela hızlı çıkıyorlar, kontrataktalar ama top Muçi'deyken çok rahat alabildik.
Çeviriyor topu, dolanıyor topla dolanıyor. Yani tek çıkmak yerine, pas oynamak yerine topu alıp dolanıyor. Orada köşeye çekiyor, orada ağırlaştırıyor oyunu. Ben beğenmedim ya.
Topu alıp dolanmanın yanı sıra şeyden bahsediyorum. Kontratakla çıkıyor, top Muçi'ye geliyor ama Muçi topu kaybediyor. Yani etkili olmasına izin vermiyor Trabzon'un.
Orada da şöyle bir şey var.
Kanat oynuyor Muçi mesela. Sol kanata koymuşlar. Orada topla hızlı çıkması lazım. Hızı yetersiz. Galatasaraylılar koşturup gelip önüne yakalıyorlardı Muçi'yi. Muçi hızlanıp mesela topu atıp gidemiyor yani.
Bence Muçi'de yetenek de çok fazla yok. Topu tutmakta, kontrol etmekte zorlanıyor yani.
Ya oyun 10 numara normal mevkisi onun. 10 numara olduğu için bence kanatlarda oynamak onun için uygun değil ya. Beşiktaş da aynı hatayı yaptı çünkü. 10 numara diye aldılar. Sonra Rafa gelince sol kanada attılar. Sol kanatta da olmuyor abi. Beceremiyor yani.
Uğurcan güzel bir maç çıkardı bence. Çok iyi iki kurtarışı var. Ben beklediğim gibi bir performans sergiledi yani.
Yani çok fazla pozisyon yoktu maçta zaten. Hani böyle akıllarda kalacak çok pozisyon yoktu ama onun olan pozisyonlarda da evet yani Uğurcan fena değildi. Aynı şekilde Trabzon kalecisi Onana da iyiydi.
Onana'nın çok saçma bir şeyi vardı. İlk gol pozisyonundaydı galiba. Topu <chuckles> yani kendi tokatlamaya çalışıp gol olan ofsayt nedeniyle ama işte onun yani biraz yetenek şey oldu.
Ha, offside evet orada. Ya Onana bu konularda zaten Manchester'da da böyleydi.
Bu derbi bir derbi bitti, diğer derbi başlayacak.
Evet.
Beşiktaş, Fenerbahçe.
Evet. Ne bekliyorsun?
Valla ben şeyi merak ediyorum aslında Fenerbahçe'de. Saadettin Saran'ın bir etkisi olacak mı? Hani onun gelişiyle takımda bir yenilik olmuş mu? Onu bayağı merak ediyorum.
Yani Saadettin Saran'ın takımda bir değişiklik yani bir fayda sağlayıp sağlamaması bence devre arasında belli olur. Şu anda pek bir etki yapmaz.
Ya öyle olmasına gerek yok ama genelde şöyle olur ya, yönetimsel anlamda bir değişiklik olduğu zaman onun değişim etkisi her kademede hissedilir. Yani acaba iç dinamiklerini tabii ki bilemiyoruz. Yani nasıl konuşmalar geçiyor, nasıl motivasyon sohbetleri yapılıyor onları bilmiyoruz.
Evet.
Ya da nasıl taktiksel anlamda değişiklikler olacak bilmiyoruz ama ben yine de merak ediyorum. Çünkü genelde böyle yönetimsel değişiklik olduğu zaman her kademede hissedilir bu. Onu merak ediyorum. Bir de Sergen Yalçın'a üzülüyorum.
Neden?
Ya çünkü Sergen çok iyi bir futbolcuydu ve bence gerçekten çok iyi bir teknik direktör. Sergen şey demişti, futbolculuk yıllarındaydı zannederim. Ben işte gol atacağım zaman onu önce zihnimde canlandırıyorum ve o golü atıyorum, aynı golü demişti.
Evet. Evet.
Şeyi görebiliyorum mesela, saha kenarındayken kafasında bir oyun var ama futbolcular o oyunu oynayamıyor, yani yapamıyor. Yapmak isteyip de yapamıyor gibi bir durum var sanki. Ha, o hayalindeki gerçekleşmiyor ya, saha kenarında böyle ellerini kollarını kavuşturup maçı izlerken o hayal kırıklığını hissedebiliyorum böyle ya da ya olmayacak zaten bakışını hissedebiliyorum. Bu da biraz Sergen açısından üzücü bir durum bence.
Zaten şöyle bir şey var. Sergen ilk geldiğinde şunu diyordu.
2 hafta, 1 ay işte milli maçlar arası falan daha iyi olacağız, daha iyi olacağız. Şimdi son konuşmasına baktığın zaman bize 1,5 yıl lazım, 3 yıl lazım. Her gelen teknik direktör aynı şeyi yapıyoruz. Enkaz devraldık.
Hı hı.
Enkaz aldık. Bize 3 tane transfer dönemi lazım. Enkaz devraldık. Bize 3 tane transfer lazım. Ya 2020'nin başından beri bu enkaz kalkmadı.
Çünkü çok kötü transferler yapıyorsunuz.
Ya tamam da orası zaten öyle ki böyle oluyor. Gelen her başkan çok kötüydü. Gelen her teknik direktör çok kötüydü. Abi yani sezon başı kaç tane transfer yaptı Beşiktaş ya? Bir sürü oyuncu aldık. Yine bunlar oynamıyor. Abi hani oynamayanları göndermiştik.
Evet.
Yani burada o zaman kusura bakmasın ama yönetimin sorunu var. Yönetim demek ki gerçekten işini yapmamış. Sergen'i ben çok seviyorum. Sergen'i ilk gönderdiğinde haksızlık yapıldı.
Hı hı.
Yani Ahmet Nur Çebi orada haksızlık yaptı. Adam parasını oydu buydu yok Sergen'e suç atmaya kalktılar falan. Adam gitti. Abi adam seni yoklukla şampiyon yapmıştı ya.
Evet.
Yokluktan şampiyon yapmış. Kimse Beşiktaş'tan şampiyonluk beklemiyordu yani. Bu kadar ki ya biz 13 tane oyuncuyla şampiyon olduk. Son 3 ay 5 ayda Aboubakar biliyorsun para verecek diye sözleşme uzamasın diye sakatım diye oynamadı.
Evet. Evet.
Adam Gökhan Töre'yle forvet oynuyordu ya. Atiba Hutchinson atıyordu ya forvete. Böyle adamı kusura bakma da yediler ya yani. Kendileri yedi bir de yani.
Peki bir şey soracağım. Şimdi ben öyle gördüğüm için bunu söylüyorum bu arada. Mert Beşiktaş'ta kaptandı.
Evet.
Artık kaptan değil. Şimdi bakıyoruz Beşiktaş'ın son maçında kalede Ersin vardı.
Hı hı.
Mert yoktu. Bence Mert bu arada ya herkes öyle söylüyor. Mert'in performansı kötü, performansı kötü ama bence Mert iyi maç çıkarıyordu. Yani aa evet ya çok düştü. Yani Icardi gibi bir performans düşüklüğü olduğunu düşünmüyorum mesela ben Mert'te. Ama yine de Sergen kalede Mert yerine Ersin seçiyor. Bu o geçmiş dönem şampiyonluk dönemiyle alakalı bir duygusal bağ gibi bir şey olabilir mi?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum ama ya Mert'te bir sorun var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi biz duyumcu değiliz. Yani bilmiyoruz yani.
Evet.
Biz evet istihbarat bizde yok yani.
İç istihbaratımız yok.
Milletin söylediği kadarıyla söylenen, duyduğumuz yani ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilemiyorum. Mert'in psikolojik olarak şu anda kendini iyi hissetmediği yönünde. Ama
İşte acaba böyle muhabbetler yüzünden psikolojik olarak kendini iyi hissetmiyor olabilir mi?
tabii ki sen şimdi adamlardan psikolojisi bozuk gidiyorsun elinden kaptanlığı alıyorsun ki bence Mert yani hem düzgün bir insan dışarıdan göründüğü kadarıyla hem düzgün bir insan hem de iyi bir kaleci yani.
Ya iyi kaleci.
Beşiktaş kaç yıldır Beşiktaş'ın sırtında taşıyor adam ya.
Evet.
Yani
İyi de oyun kuruyor. Ayağı çok iyi. Uzun pasları iyi veriyor.
niye alıyorsun şeyi alamadım yani. Tamam şöyle olabilir. 2 hafta adamı dinlendir. Şey yapma ya niye kaptanlığını aldın? Adamın niye moralini bozuyorsun? Tamam dinlendirdin çektin. Zaten orada bir diyorsun ki kardeşim senin performansın kötü. Biz seni geriye çekiyoruz. Kendini toparla. Tekrar geçersin. Ama gidip adamın elinde kaptanlığını niye alıyorsun abi?
Bence bu saçma oldu yani.
Yani
Ben orada benim aklıma yatmadı açıkçası. Tamam Orkun iyi bir Beşiktaşlı, fedakarlık yaptı geldi. Tamam Ndidi takımda iyi oynuyor ama abi kaptanlık ayrı bir şey ya.
Ya, hem öyle hem de bence kaptan olması için takımda belirli bir süre geçirmiş olması lazım.
Evet.
Hani, o fedakârlık ya, Beşiktaş'a baktığın zaman birçok futbolcu zaten fedakârlık yaparak orada kalıyor.
Tabii tabii tabii.
Hani, geçmiş dönemde de Rosier şeyinde de görmüştük mesela, hani.
Tabii. Bir bağ kuruyorlar.
Zaten aynen bağ kuruyor yani. O bağ var, işte, sırf Beşiktaşlı diye kaptan yapıldıysa bu garip bir şey olur. Mesela şöyle de bir şey var. Bence Ersin iyi bir kaleci de değil. Tamam, böyle bazen bakıyorsun beklemediğin kurtarışlar yapıyor. "Ha, diyorsun, bunu nasıl çıkardı?" diyorsun. Tamam. Yani refleks olarak bence düşük bir kaleci.
Evet. Ben de Ersin'in çok iyi bir kaleci olduğunu düşünmüyorum ya.
Bence Beşiktaş düzeyinde bir kaleci olduğunu kesinlikle düşünmüyorum yani.
Ya ikinci kaleci, üçüncü kaleci tamam eyvallah. Yani dursun sonuçta altyapıdan çıkarmışsın.
Hı hı.
Türk kaleci şey yemiyorsun.
Hı hı.
Yabancı kontenjanından gitmiyor. Okey. Ama yani Beşiktaş'ın dediğin gibi as kalecisi olabilecek kapasitede maalesef değil. Keşke olsaydı da yani biz de desek ki ya Ersin evet falan ama yani yok abi ben kaledeyken, Ersin kaledeyken ben güven duymuyorum ya.
Değil.
Yani bir şey olur da gol yermiş gibi geliyor bana. Ben de hep bu duyguyu yaratıyor. Hani bu haksızlık yapmak istemiyorum ama ben de içimde yarattığı duygu bu. Beşiktaş'ta abi bilmiyorum ya biz bu takımı toparlayamıyoruz ya. Hani ne oldu da başkan yedik, teknik direktör yedik, futbolcu yedik.
Teknik direktörler yediniz. <chuckles> Hani.
Yani hepsini yedik ama takım düzelmiyor. Bu takımda kimse kalmadı ya. Bu takımdaki herkes gitti geldi abi. Demek ki bu başka bir şey. Demek ki burada sadece oyuncuyla alakalı bir durum yok. Teknik direktörle alakalı bir durum yok. Bir başıboşluk var. Yani bir şeylerde artık nedir ne değildir anlamadım. Abi yönetimi gönderdik. Bak kaç tane adam gitti. Hepsi gitti ama takım hala düzelmiyor. Bu seneden de pek umutlu değilim ama şöyle söyleyeyim. Bu değişmez. Biz Fener'i yeneceğiz.
<chuckles> Allah Allah!
Evet, Fener'i yeneceğiz.
Öyle diyorsun.
Evet, Fener iyi top oynamıyor zaten.
Ned İ tamam da iyi top oynamayan 2 takım karşılaşıyor ama şimdi Fener'in kadro kalitesi.
Fener iyi değil yani. Biz yeneriz Fener'i. Biz yeneceğiz Fener'i.
Allah Allah! Çok iddialı gördüm seni.
Ben çok iddialıyım.
Vay be!
Sergen böyle maçları sever.
Bu konularda Sergen Beşiktaş'ı her maçta böyle kazanması için uğraşan bir teknik.
O uğraşır ama o ayrı bu ayrı. Bak Galatasaray derbisinde de ya işin aslına bakarsan orada salaklık yaptılar. Arkada topu kaptırmayıp yemeselerdi biz yine Galatasaray'ı yenerdik ki Galatasaray 10 kişi de kalmıştı.
Evet.
Yani biz yeneriz ya Fener'i. Bana yenecekmişiz gibi geliyor yani.
Haydi bakalım.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben şöyle düşünüyorum. İnşallah berabere kalırsınız. <laughs> Çünkü biz maç izliyoruz. Ben Galatasaraylıyım. Böyle Trabzon'un pozisyonlarında ya şunu at işte sağ at bilmem ne yap falan yorumları yaparsam bundan sonra her zaman yapmıştım bunca yıl. Hep seni desteklemiştim ama artık seni desteklemiyorum.
Ben
Artık ben de Galatasaray'da Galatasaray diyorum. İnşallah berabere kalırsınız. Bir puanla yetinirsin.
yani Avrupa'da başarılar ama
Yani karşınızdaki Fenerbahçe olmasaydı
artık sizin biraz kaybetmeniz lazım.
inşallah yenilirsiniz derdim de yani. <chuckles> Yani iki ucu şeyli değnek.
İkisi de 1-1 kaybetti ha.
O yüzden inşallah berabere biter maç. Ve de yani keyifli bir maç olacağını da ben pek zannetmiyorum ya.
Hadi bakalım.
Yani çok iyi futbolun çıkacağı böyle o heyecanlı bir maç.
Keyifli bir maç açıkçası ben de beklemiyorum. Ama dediğim gibi ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Hayırlısı diyoruz o zaman.
Skor tahmini söyle bakalım.
Bir şey berabere kalır
Ama kaç kaç? Şimdi burada bir şey yapalım ortaya.
Ya gol olur bence.
Ben 3-1 Beşiktaş diyorum bu arada.
Oha, o kadar diyorsun.
3-1, 3-1 diyorum.
Ya gol olur bence de böyle yani 2-2, 1-1 falan. Ben öyle bir skor bekliyorum ya.
Hadi bakalım.
Bakalım bu sefer kimin tahmini tutacak?
Hadi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.